Sağlığımızı emanet ettiğimiz hekimler tıp eğitimi alırken zorlu sınavlardan geçiyor. Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde geleceğin hekimleri acil tıp eğitimlerini simülasyonla alıyor. Yoğun stres altında zamanla yarışılan vakaların simülasyonuyla hekim adayları eğitimlerini tamamlıyor.
Meral Hanım, adrenalin hazırlayın.
Bir yandan kalp masajı yapılıyor, diğer yandan solunum desteği veriliyor. Yoğun stres altında zamana karşı hayati bir yarış. Hekim adaylarının simülasyon eğitimleri mesleğe başlamadan önceki en büyük sınavları.
Simülasyon aslında gerçek hastayla karşılaşmadan önce öğrencilerin belirli bir olgunluğa ve beceride ustalığa ulaşması için bir katkı sağlıyor. Ve bu süreçte biz öğrenciler hastayla karşılaşmadan önce burada gerekli uygulamaları, ekip çalışmasını öğrenmesini istiyoruz.
Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde geleceğin hekimleri acil tıp eğitimlerini simülasyonla alıyor.
Bunlar çünkü tek başına hasta başında bir kere görerek öğrenilen ve özümsenen süreçler değil. Bazı öğrencilerimiz daha kısa sürede, bazıları daha uzun sürede bu yeterli ulaşıyor ama amacımız hasta zarar görmeden bu eğitimi aynı seviyeye getirmek.
Herhangi bir acil serviste yaşanabilecek komplikasyonlar işte burada cansız manken üzerinde simüle ediliyor ve hekim adayları işte bu hastayı hayata döndürmeye çalışıyor.
Hastaya dokunmayın, şok veriyorum.
Buradaki psikoloji zor bir psikoloji ama inanın öncesinde bu şekilde pratik yapmak en azından gerçek hayatta, gerçek hastayla birebir gelindiğinde daha kolay yönetmemizi sağlıyor.
Gayet stresli çünkü hani hastanın hayata dönmeme ihtimali de var. Ve buradaki tamamen performansımıza bağlı.
Simülasyonda kullanılan cansız manken birebir insan postüründe, damar yolu açık, göz kırpabiliyor, öksürme ve öğürme refleksleri var. Aynı zamanda dokununca da bir insana dokunuyormuşsunuz hissi veriyor.
Evet, dakikada 100-120 olacak şekilde basın.
Simülasyon Eğitim Merkezi'nde yılda 1500 hekim adayı sınava tabi tutuluyor.
Hastanın ailesi başka bir